Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İstanbul çikolatası aldık. Ben İzmir'deyim ama İstanbul'a gideceğim. Böyle bir tane çikolatamız var. İstanbul çikolatasıymış. İlk defa deniyoruz. Direkt ben burada açma yeri var ama ben buradan açmayacağım. Açamıyorum çünkü. Dur şimdi bekle, deneyeceğim açmayı. Buldum sanki bir yer, oradan açacağım. Sileceğim ağzına şimdi. Boş verin arkadaşlar, direkt böyle açıyoruz. Çok güzel kokuyor. Ay, çok güzel kokuyor. Deniyor. İyiymiş biraz. Daha çünkü biraz önce aldım. Ve böyle duruyor. Güzelmiş. Sevdim. Kesinlikle alın. Su yok mu ya? Boğazımda kalacak. Yokmuş. Son lokma ediyorum. Arkadaşlar kesinlikle alın. Acayip güzel ya. Ne diyormuş burada? Fındık dolgulu, çıtır kadayıflı ve baklavalı sütlü çikolata. <laughs> Deneyim mükemmel. Bye.